İktidarın şerrinden mazlumların, yani Meriç Nehri'nden ve Ege Denizi'nde boğulan çocukların Rabbine sığınarak başlıyorum. Ege Denizi'nde boğulan çocuklar var, Meriç Nehri'nde boğulan çocuklar var. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Düşmanın çocuğu olmaz, Fethullahçının çocuğu olmaz, PKK'lının çocuğu olmaz, AKP'linin çocuğu olmaz. Çocuk çocuktur. Hepimizin çocuğudur. Bağırıyorlar, diyorlar ki şov yapıyor. Hiç kimse ciğerparesiyle şov yapmaz. Büyüyünce o da böyle olur. Yahu siz Allah'ın yetkisini mi gasp ettiniz? Hadid suresi 6. ayette diyor, sinelerin özündekini Rabbim bilir. Ve en acısı da nedir biliyor musunuz? Denizi kirletiyorlar. Namus sahibi bir insan bunu diyemez. Açsın devrimci Önder Muhammed'e baksınlar, direnişine baksınlar. Bir de bugün onun yolunda yürüdüğünü zanneden o kitap yüklü alimler artık susmamaları gerekiyor. Namusları bunları konuşturmaları gerekiyor. Ya biz çocukların safında yer alacağız ya da çocukların düşmanları safında. Bugün ben safımı yoksul halkımın çocuklarının safında seçmişim. Bunlar masumdur, sabidir, Allah katında cennet ehlidir. Hakeza kanayan yaramız Meriç'tir. Sizler, bizler, alimler, aydınlar, sanatçılar neyi gelecek nesle miras bırakacağız? Çocuklar öldü, birileri kalktı, troller dedi, maaşlı troller, ihalelerden, haramlardan beslenenler denizimizi kirlettiler. Oysa kirlenen kalbimizdi. Oysa kararan kalbimizdi. Kararan beynimizdi. Hani ayet-i kerimede diyor ya, summun, bukmun, umyun fehum la yercun. Onlar sağırlar, dilsizler, körler, asla iman etmezler. İmanları göstermelik, imanları para tahvil etme enstrümanları, imanları ihalelerde pay kapmadır. O halde biz mağdurlara demiyoruz. Zaten konu kanatları tamamen budanmış insanlarda bir şey beklemiyoruz. Biz aydınlar, biz din adamları, sanatçılar, sporcular hak aracı haykıracağız. Zulüm yeter. Anayasal durumu aslında siz rafa kaldırdınız. Onu indirin ve çocuklara karşı düşmanlığınızı artık bastırmanız gerekiyor. Bir ciddi, barışçıl ve hukuki bir dirençle azgınlaşan mevcut iktidara hukuk sınırları içerisinde, adalet sınırları içerisinde medeni bir cevabı vermemiz gerekiyor. O susan, kitap yüklü, dilsiz şeytanları da teşhir etmemiz gerekiyor.
Türkiye'de fetva vermekle meşgul olan bir şahıs bir tweet attım. Mevcut hukuksuzluk karşısında ne diyeceksiniz? Soru soruyorum. Alimsiniz, konuşun diyorum. Sonuç ne? Beni engelledi. Adama küfretmedim, hakaret etmedim. Lütfen nehy enil münker emrü bil maruf yaptım. Dedim zulme karşı sessiz durma. Dedi ki seni kara liste alıyorum, engelliyorum. Bu şekilde yürüyemeyiz. Silkinip kendimize çeki düzen vereceğiz. Nasuh bir tevbe ancak çocukların safında zalimlerle karşı mücadele etmektir. Yeni bir plan, yeni bir program, yeni bir düzen ve sınırlarını aşan iktidara dur diyeceğiz. Bu ülke senin baban malı değildir. Senin at oynatma alanın değildir. Sen çoban, bizler koyun değiliz. Bizler Allah'ın hür kıldığı insanlarız. Bizler susmayacağız diyeceğiz. Hakkı yerine getirmesen sen git, hakkı yerine getirenler adaletle hareket etsinler. Cevaplarını alnlarına yapıştırmamız lazım. Çünkü cesur olmamız lazım. Suçlu değiliz. Biz hakkı savunuyoruz. Sınırı aşanlar, tuğyanlaşanlar asıl cesaretsiz olması gerekirken bu aydın kitlenin, sanatçı kitlenin günlerini Kur'an'a ve sünnete veya peygamber hadislerinin, din alimlerinin suskunluğunu bir türlü anlayamadım. Bunu terse çevirmek lazım. Artık insancılar, barışçılar, hukuk içinde mücadele edenler alana çıkması gerekiyor ve hukuk sınırları içerisinde direniş ruhuyla beslenerek haksızlıkların karşısında yıkılmaz kaleler gibi durması gerekiyor. Bu da Kur'an'ın bize emridir. Kur'an böyle emrediyor. Hangi kitaba gitseniz gidin aynı emir vardır. Yeryüzünde bulunan uygar ulusların anayasalarında tut kanunlarına kadar hepsi böyle bir direnişi tavsiye ediyor. Artık sokaklarda olacağız. Kırmayacağız, dökmeyeceğiz ama hatalarını onlara göstereceğiz. Artık gideceğiz. Suda boğulan Feridunların mezarı başında fatihalarımızı okuyacağız. Gerekirse Ege'yi ve Meriç Nehri'ni ters çevireceğiz. Onlarla konuşacağız. Musa'nın dalgalarla hemsada olduğu gibi bu çocuklar için sulh ve selamet ol. Bu çocukları boğma diyeceğiz Allah'ım. Ve bu çocukları buna terk edenlerin karşısında da dimdik durmamız lazım. Sesimizi yükseltmemiz lazım ki ileride çocuklarımıza, insanlık alemine ak bir alın, temiz bir vicdan, sarih bir dimağ bırakmamız gerektiği inancını taşıyorum. Bu sadece sözde kalmamalı. Yine o alimlere sesleniyorum. Ayet diyor, lime tekuluna mala tefelun. Niçin yapmadıklarınızı söylüyorsunuz? Kalkın çocukların safında yer alın. Kalkın lohusa annelerin kalbini onarın. Kalkın evine sütle, biberonla çocuğuna süt götürmeyen babaların kırılmış İncinmiş onurları koruyun. Bunlar onurlu insanlardır. Bunlar haram yememişlerdir. Nitekim araştıralım suçluyu. İşte kaç bin kişi KHK'da mağdur edilmiş. Birebir alalım. Kardeşim, ihale fesat karıştırdın mı? Hayır. Fiilen darbeye teşebbüs ettin mi? Hayır. Dolayısıyla darbeye teşebbüs ettin mi? Hayır. Kimin kafasını kırdın? Kime küfrettin veya yolda çöp mü attın? Yemin billah ediyorum ki %98 civarında bırakın ceza soruşturmasına düçar olacak, idari soruşturma da düçar olacak fert bulamazsın. O halde nedir? Bir keyfiyet vardır. Keyfiyeti ters düz edip keyfiyetin yerine vicdanı ikame etmek bizim namus borcumuzdur, bizim ahlak borcumuzdur, bizim din borcumuzdur ve borçlu olarak gitmememiz gerekiyor. İnsan hakları dediğimiz şey batıda kodifike edilen bizim de kul hakkıdır. Bu hakla gitmememiz gerektiğini bugün Hayrettin Kahraman'a, Nurettin Yıldız'a, eski Diyanet İşleri Başkanı'na, Cübbeli Ahmet'e, Menzil Şeyh'ine, bilmem hangi tarikatın hangisinin reisine diyoruz. Kur'an'ın emri doğrultusunda mazlumun yanında yer alın, zalime karşı durun ki biz de size aferin diyelim. Aksi halde diyeceğiz ki siz eğer bu Allah'ın size emrettiği yolda yürümüyorsunuz, canınız cehenneme demek benim kendi görevimdir. Ve şu anda da diyorum, eğer Kur'an'ın kavlince hareket edip mazlumların yanında yer almadığı zaman hepinizin canı cehenneme diyeceğim. Çünkü benim için bir çocuk bir vatandan, bir insandan, bir iş yerinde, bir devlette, bir makamda, bir benim cübbemde hepsinde değerlidir. Yaşam hakkıdır. Diğer bir husus arkadaşlar, kalkalım. Eli kınalı kadınların kocaları minibüslerle gidiyor. O minibüslerin önüne biz takoz olalım. Bırakmayalım o gasıpların, o insan hırsızların elinde bunları kurtarmak bizim artık boynumuzun borcudur. Devlet de devletliğini bilmesi lazım ve bu görevini yerine getirmesi gerekiyor. Diğer bir işler acısı ve hepimizin çok üzülmesi gereken bir durum da şudur. Lohusa kadın cezaevinde. 23 Eylül'de Urfa'ya gittim. Sadece delil noktasında Fethullahçılarla irtibat halinde. Arkadaşım, ben de Fethullahçılarla da irtibat halindeyim, uyuşturucularla da irtibat halindeyim. Telefon açıyorum. Kimin telefonda ne varsa bilemiyorum. 30 günlük bebeğiyle cezaevine konuluyor ve ondan sonra kadın tramvaya geçiyor. Pardon, yanlışlık yapıldı, çektik. Yine Nevşehir'de ev kadını Banu Çamtos'un 10 yaşında çocuğu var. 4 yaşında Down sendromlu çocuğuyla birlikte cezaevine konuluyor.
İşler acısı iddianame örgüt kurmak ve yönetmekle geçiyor. 5 ifade var. Dosya bana ait. Biri diyor ki bize Kur'an-ı Kerim öğretiyordu. Biri diyor ki Hazreti Muhammed'in hayatını öğretiyordu. Biri de diyor ki Risale ve Fethullah Gülen'in kitaplarında ders yapıyordu. Kim yapmadı burada? Kim yapmadı? Bu vasıflarda şunu çok iyi iddia ediyorum. Hükümete ve iktidara hukuku meydan okuyorum. Nasıl Musa Firavun'a diyor ki büyücülerini getir. Tek başıma diyorum Adalet Bakanlığı'nın bünyesinde gel bütün hukuk bürokratlarını getirin. Böyle bir yargılama adil değildir. Evrensel hukuk ilkelerine aykırı değildir. Kadınları cezaevine konmakla siz abat olamazsınız. Ben bütün annelerde ve çocuklarda, özellikle Down sendromlu çocuk annelerinde ve bunu da çok hayasızca örgüt reisinin emriyle hamile kalıp Down sendromlu çocuğu diyenlere üzerine diyorum ki bunlar hakkını sizde alacağız, alacağız. Annelere ve çocuklara da diyorum size özür borcum vardır, insanlık borcum vardır. Bu noktada her zaman haklının yanında, adaletin yanında inşallah yer alacağız. Onların haklarını savunacağız. En kısa zamanda da Ege Denizi'nde boğulan mültecilerin, Meriç Nehri'nde boğulan çocukların hakları için ciddi bir eylem ve atılım planım olacaktır. Bu noktada belki onlara karşı olan borcumun bir kısmını öderim düşüncesini taşıyorum. Mahcubum, mahcubum. 174 bin KHK mağdurunun evine ekmek götürülmemesinde az da olsa katkımızın olacağı noktasında onlarda da karşıda mahcubum. Yani bu mahcubiyetimi inşallah hak ve adalet savunuculuğu yaparak gidermiş olurum. Nazi Almanya'sında Goebbels'in durumuna baktığınız zaman Goebbels de diyor ki toplumsal ittifak vardır. Ya gerçekten Allah aşkına inanıyor musunuz ona? Neye toplumsal ittifakı vardır? 85 yaşında okuma yazma bilmeyen fakat kaza namazı olmayan anneme bir gidin sorun. Kimse de düşman değildir. Yani mevcut iktidarın argümanlarını hepsini annemde bulursunuz. Bir ona bir sorun, toplumsal ittifak var mıdır yok mudur? Cami cemaatinde inan üzerindeki korkuyu çıkarttığınız zaman aynısını sizin gibi düşünecek, benim gibi düşünecek. Sadece aklını ve vicdanını zulme ve paraya satan çok küçük bir gruptur. Bu cami cemaati dediğimiz insanların da veya işte dindar kesim neyse bir korku bulutu üzerinde kalktığı zaman biz de farklı düşünmeyecektir.
Evet. Yani bu süreç geçici mi diyorsun?
Kesinlikle geçicidir. Yani süreç, yani zalimler hayatın her aşamasında kaybetmişlerdir. Yani geçmiştir bile bana.
Ya düşünün, yani bir baba çocuğun ölüsünü gömdüğü zaman vicdan azabı duymaz. Nedir? Rabbim sen İbrahim'i İsmail'le imtihan ettin, beni de bununla imtihan ediyorsun. Ama ona sebep olan insanlar vicdan olsun olmasın, vicdan olduğu zaman vicdan azabı diğer tarafta da ileride çekeceği azapla her zaman onu hissedecektir. Kaybetmişlerdir. Yani ben hiçbir zaman mazlumların, mağdurların aylıkları kesilen, sütsüz bırakılan, ekmeksiz bırakılan, ondan sonra şeref ve haysiyetleriyle kendince oynadığı, iddia ettiği zayıf kesim hiçbir zaman şeref ve haysiyeti yok olmamıştır. Vicdanları rahattır. Nitekim ben geçen gün çok entelektüel bir vali yardımcısıyla konuştum. Atılmış ama atılmasına üzülüyor. Ama diyor ki ya ben eğer haksız bir şekilde 3-4 kişinin atılmasına sebep olsaydım uyuyamazdım. Var sen kıyasla. Ya ben KHK bir hukuk ucubesi ve garabeti olarak bakıyorum. Yani medeni ve uygar ülkelerde insanların sivil ölüme terk edilmesi, vatandaşının düşmanı olarak görülmesi, işsiz bırakılması, başka yerde de iş bulması için bütün yolların kapatılmasına nasıl bakabilirim ki? Ya bir hukukçu olarak değil, ehli vicdan olarak baktığın zaman lanetliyorsun, başka bir şey diyemiyorum. Bir örgüt ismi koyduk. Sol terminolojide örgütler kendi isimleri kendileri koyar. FETÖ bir örgüt biz isimlendirdik. Kriterlerini biz koyduk. Bu kriterlerin %80'i, örnek olarak 1 milyon satan bir gazetenin abonesi suç işliyor oluyor. Ama bu gazeteye izin veren devlet, bir bankanın müdüsü örgüt üyesi olarak telakki ediliyor. Banka devlete vergi veriyor. Devletin kontrolü altında ve bu bankada 17 yıl çalışan bir kişi şu anda devletin önemli finans merkezinin başında. Çelişki bununla kalmıyor. Ben şoförsem, bakanın şoförüyüm. Bakan Zaman Gazetesi'ni okuyor. Bakan için örgüt üyeliği olmuyor, şoför için örgüt üyeliği oluyor. Ya bunun neresinde baksan tutarsızlık. Ve ByLock kavramı. ByLock kavramı yine elde ediliş şekli açısında Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 134. maddesine göre bir hakim kararı olması gerekiyor. Evrensel hukuk dediniz. Evrensel hukukun en önemli bölümü de hukuka aykırı delillerle insanları mahkumiyet hükmü kuramazsınız. Anayasanın amir hükmü.
CMK'da var ve yine diyoruz ya, zehirli ağacın meyvesi zehirli oluyor. O delil nerede geldi? Dijital delil. Dijital delil başlı başına bir mahkeme kararına gelmesi gerekiyor. Yetmez. Bunların önü ve sonu da elektronik imzalı olması lazım. Buna siz daha iyi bilirsiniz. Yani uzun yıllar savaş muhabirliği yaptınız. Hash değerleri dediğimiz zaman elektronik imzadır. Başa sona atarsınız, artık metinlerle oynayamazsınız. Bu listeyi kim hazırladı? Belki de siz hazırladınız veya ben hazırladım. Bilemiyoruz ki. Dolayısıyla bu insanları mağdur ediyorsunuz. Diğer noktası da ankesör olayı. Ankesör olayı daha garip bir durum. Yani evrensel hukukta pozitif ceza yasalarında insanlar kendi el ürünüyle ödüllendirilir ve cezalandırılırlar. Düşün, başka biri sizi arıyor, siz cezalandırılıyorsunuz. Oysa ben aramadım. Ben kafana taş atıyorum, cezayı ben almıyorum, siz alıyorsunuz. Biri sizi taciz etmiş olabilir. Örgüt mensubu da olabilir, cemaat mensubu da olabilir, hayatta bir sapık da olabilir, hatta sevgilisine karşı takıntılı tavırlı biri de olabilir. Yani pasif eylemde de olmaz. Diğer hususta devlet bir örgüt olarak nitelendirdiğinin faaliyeti arasında para bastırıyor. Para bastırma İslam hukukunda para bastırma ve hutbe okumak onun meşruluğunu tanımadır. Devlet bastırıyor, devlete suç yok, vatandaşa suç yok. Tokatlı kapı çocuğu yargılanıyor, bürokrat yargılanmıyor. Yani bütün bunları bir kül halinde değerlendirdiğimiz zaman Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi, Venedik kriterleri, taraf olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin yaşam hakkı, uzun süre gözaltında bulundurulup davaların açılmaması, gözaltı ve tutuklamaların uzunluğu, özgürlük ve güvenlik hakkının anayasamızın 19. maddesi, yine saçma sapan delillerle insanlara mahkumiyet hükmünü kurması yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesi adil yargılama hakkı, anayasamızın 36. maddesi ayaklar altına alınmıştır. Biz bunun için diyoruz ki hukukçular direnişe, hukuki direnişe, %70 hakim ve savcıların hukuk okur yazarı olmadığını yargılamalarda görüyoruz. Büşra Taşkıran olayı. Ya komik bak. Türkiye'de çok net iddia ediyorum, örgütlü suçlarda ikinci bir şahsı yanımda görmek isterim. Bir kez örgüte üye olunur, bir kez soruşturma yapılır. Yeni delil dahi bulunursa ona dahil edilir, bir şey olmaz. Neden 8 gün gözaltına alındı Büşra Taşkıran? Bunun cevabı yok ki, bana sorduğun zaman ben açacağım konulara bakacağım, benim kanunda yeri yok. Keyfi.
8 gün boyunca hatta kuralları ihlal etti. Non bis in idem kuralı ne de bu 8 gün içerisinde birinci gün, ikinci gün, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci gün ne delil buldun? Avukatına söylenen bir söz yok. O zaman keyfilik diyoruz. Zorbalık diyoruz. Zorunluluk diyoruz. Hukukun askıya alınması diyoruz. Ahmet Altan. Her fert bir Ahmet Altanlaşmalıdır. Devleşmelidir insan hakları noktasında. Türkiye'de çok net yine bütün adalet bürokratlarını, bütün görevdeki cezayla uğraştığını iddia eden hakim ve savcılarına meydan okuyorum, hukuki meydan. Diyorum ki bir silahlı terör örgütü üyeliğinde verilen cezalar hangi örgüt olursun, FETÖ, PKK, DHKPC, IŞİD, Hizbullah, İBDAC ne sayarsan say toplamında cezaların yoğunlaşma yılı 6 yıl 3 ayla 7,5 yıl arasıdır. %60'ı. %80 veya 90'ı 10 yılın altındadır. Örgüt üyesinin, örgüt adına silah kullananın, örgüt adına adam kaçıranın ek suçları hariç. Bunlar 7 yılda aşağı olması gerekirken örgüte yardım ettiği iddia olunan bu suçun unsurları da yok. 10,5 yıl ceza verilmesi ne demektir? Hukuku tanımamazlıktır. Kürsüde hakim olsam, bütün deliller mevcut olsa Ahmet Altan'a da ciddi bir kinim, öfkem olsa, ona da mağlup olsam vereceğim en üst sınır 6 yıl 2 aydır. Takdiri indirim nedeni 62'de diyor ki sebebini göster. Neden indirmiyorsun? Sebepsiz bir şekilde indirmiyor. Yine Türk Ceza Kanunu'nun 220 Taksim 7 yollamasıyla 1/3'e kadar indirebilirsiniz diyor. Sana takdir hakkını diyor ki bu cezanın 3'te 2'sini indirebilirsin. 3'te 1'ine kadar indirebilirsin. Onun ötesine geçmesin. Ama indirim kullanmamazlık yapma. Onu da kullanmadılar. Yani şiir midir, şarkı neresinde tutarsan tut, tutarsızlık, keyfilik. Bunu hukuksuzluğu hukukla tarif edemiyorsunuz ki. Hukuksuzluğu hukukla tarif edemiyorsunuz. Bu kadar kanun maddesini sayıyorsun. Hiçbiri derde derman değildir. Yani ne evrensel hukuk kuralları, ne dini hukuk kuralları, ne de iç hukuk kurallarının hemen hemen hiçbiri uygulanmıyor. Yine bu kapsamda FETÖ PDY kapsamında yapılan yargılamaların, soruşturmaların %90'ı kesinlikle adliyeyi boş ver, polis karakoluna da gelmemesi gerekiyor. %10'unu töhmet altında bırakmıyorum. Örgütü arıyorsan %10'un içinde ara. Sivil ölüme terk edilmiş muhalifler bütün medeni haklarında soyutlanmış, Hiçbir işe girmeyecek, evinde aç çocuğuna biberonla süt götüremeyecek düzeye giden insanın artık vatandaş olmadığını polis çok güzel bir şekilde ifade ediyor. O halde düşman ceza hukuku kime uygulanır, nasıl uygulanır? İşte düşman ceza hukuku idari bile olsa işte atılma bir geniş anlamda cezalandırmadır. Kaldı ki bu idari işlemle işlerinde atılan insanların bir de ceza yargılaması için hürriyeti kısıtlayıcı cezalar var. Bu ise çifte cezalandırmadır. Bununla zaten yetinmiyor. Örnek olarak bir vatandaşımız kümeste tavuk çaldığı zaman cezasını alır, yine vatandaş statüsüne geçer. Hatta ve hatta tretmana tabi tutularak ehlileştirilmiş olur. Fakat işte bu olağanüstü hal döneminin kanun hükmündeki kararname mağdurları hiçbir zaman fiilen vatandaş durumuna geçmiyor. Çünkü düşmanlar. Kime düşmanlar? İktidar sahiplerine. Bunun ilk uygulamasını sistematik olarak Alman faşizmin bize bir armağandır. Günümüzde de en etkili ve en acı durumu Türkiye'de uygulanır. O halde olağanüstü halde bulunan kanun hükmünde kararname mağdurlarının bu aşamada yapabilecekleri bir şey yok. Bu aşamada yük kimlerdedir? Aydınlardadır, sanatçılardadır, din adamlarındadır. Oysa bunlar hepsi etkem kesildi. Biz avukatlardayız. Biz bu dönemde devrimci dayanışma olarak ortada olması gerekirken saraylardan baro başkanımız yemlenmeye çalışıyor. Bu ne demektir? Genel anlamda devrimci avukat modelini bırakıp tefeci avukat modeline geçtik. Bizim öz eleştirimizdir bu noktada. Çünkü zaten vatandaş veya mağdurlar bir adım attığı zaman toplu olarak imha edilecekler. Bu toplu imhayı görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Nerede görüyoruz? Siyah transporterlar. Bir dönem bizde beyaz toroslar vardı. Güya çağ atladık, siber çağına gittik, dijital çağına gittik. Ankara'nın göbeğinde utanmasızca, hayasızca, namussuzca, vicdansızca, ahlaksızca kadınların kocaları gasp ediliyor. Ve bunlar kendilerine kamu görevlisi olarak isimlendiriyor.
Buna karşı dediğim gibi olağanüstü hal mağdurları, soruşturmalarla eli kolu bağlanmış insanlarda tepki gelmemesi çok normaldir. En başta baroların, bizler avukatların, sanatçıların ve bunların da çok ötesinde yine değişmez ezeli ve ebedi önder Muhammed'in zulmün karşısında duran dilsiz şeytandır ilkesine amel etmeyen sözde alimler burada en büyük vebal sahibidir. Ota, çimene, helala, harama, ihaleye fetva veren pantoloncu başlar, fetvacı başlar burada dilsiz şeytan oldular. Bu noktada kalkıp diyebileceklerdi. Savaşta bile size silah doğrultmayan kadın ve çocuklardan ne istiyorsunuz demediler. Bu bizim acı bir yaramızdır ve bu sessiz duranların alınlarına çekilmiş kara bir lekedir. Bu lekeyle de ölecekler. Bununla da bitmez. Eğer Allah'a inanıyorlarsa öbür tarafta da bunun cezasını çekeceklerini Allah müjdelemiştir. İlla ki bu ülkede herkesin anılan döneminde cemaat ve hizmet hareketi olan insanlarla bir şekilde kesişim olmuştur. Ya kimin abisidir, ya kimin dayısıdır, ya kimi tokalaşmıştır, ya kimi telefonla konuşmuştur. Ya bunların hepsinin suçlu olarak değerlendirilen bir terimdir iltisak kelimesi. Yani bir dönem <laughs> irtica kelimesinin korkunçluğu şimdi iltisak kelimesine yüklenmiştir olur. Bak düşün yani 5 yaşındaki çocuk yarın 20 yaşına geldiği zaman evlenme çağında teröristin çocuğu. Anne ne yaptın? Cezaevine konuldu. Biz işte benimle beraber cezaevinde konuldu. Bu çocuğun yarasını onaramazsınız. Evladım gazete abonesiydik. Ya anne gazete abonesi Türkiye'de 1 milyon kişi var. Ben sana inanmıyorum. Ya buna da inanmayacak bu çocuk. Yani şöyle ne yaptınız be ya bankada paramız vardı. Yalan mı? Bak biz yaşamışız çocuklarınıza bunu indir. Anne işte banka devlet kurmamış mıydı? Anne cevap veremedi, devlet kurmuştu. Ve eninde sonunda bu çocuğun kinle yoğrulacak. Ya çocukları deniz kirlettiler dediler. Okullarda 7 yaşındaki çocuklara sen teröristin çocuğusun diye selam verilmedi. Bu yaraların onarılabileceğini mi düşünüyorsunuz? Her ferde bir psikolog, bir psikiyatr, yani eğer görevlendirdiğiniz zaman iyileşirler mi, iyileşmezler mi bilmiyorum ama o ruhi sekel her zaman onlarda kalacak. Devlet bu aşamada vatandaşına barışması, bu travmaların giderilmesi tahminen yarım asır sürer gibi bir düşünce taşıyorum.